Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber kedilerin sevmediği, yani hoşlanmadığı on iki şeyden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet, birinci maddeyle başlayalım. Yüksek ses. Bildiğiniz üzere kediler bizden kat kat daha iyi duyma yeteneğine sahipler. Bu yüzden bazı bize göre orta seviye ses düzeyi onlara göre yüksek gelebiliyor. O yüzden biraz normal bir düzeyde konuşsak yeterli. Kediler çok yüksek sesten rahatsız oluyorlar. İkinci maddemiz ise uykularının bölünmesi. Çoğu insan da bundan rahatsız olduğu gibi kediler de bunu sevmiyor. Yani kimse istemez uykusunun bölünmesini. Özellikle okula falan giderken ya da işe giderken sabah erkenden kalkıp işe gitmeyi, okula gitmeyi kim ister? Hiç kimse. <laughs> Fazla ilgi. Yani insanlar da fazla ilgiyi sevmiyor. Hayvanlar da. İnsanlarla hayvanların çoğu özelliği benziyor. Fakat hayvanlar daha iyi canlılardır. İnsanlar gibi değiller. Ve fazla ilgi göstermeyin derken kedileri de ilgisiz bırakmayalım. Yani kedi orada tek başına terk edilmiş bir şekilde bırakmayalım. İlgimizi gösterelim fakat bunu abartmayalım. Evet. Yani beşinci maddemiz ise kediler suyu sevmediği için banyo yapmaktan da nefret ediyorlar. Ama bazı kediler bunu seviyor. Nasıl seviyor? Alıştırıyorlar. Öyle olabilir. Küçükken böyle arada bir banyo yaptırırsanız ama çok küçükken de yapmayın bunu. Sonra kedi ölür, hasta olur. Ve kediler başka kedilerle mamalarını paylaşmaktan nefret ediyorlar. Yani siz paylaşıyor musunuz kaleminizi, başka bir eşyanızı paylaşabilirsiniz ama kediler mamalarını paylaşmaktan nefret ediyorlar. Ve pis eşyalardan da nefret ediyorlar. Pis eşya derken kirli mama kabı, kirli su kabı, kirli oyuncak gibi eşyaların temiz olması gerekiyor. Çünkü kediler çok temiz hayvanlardır. Bu yüzden kirli eşyaları sevmiyorlar. Buradan kediler pis diyenlere de görsünler, kediler sizden daha temiz yani. Kedilere pis diyorsunuz ama kendinize bakın onları yargılamadan önce. Sekizinci maddemiz ise yolculuk yapmak. Bunu bazı kediler seviyor, bazıları sevmiyor. Ve dokuzuncu maddemiz, bunu çoğu insanda da oluyor. Ağır koku. Örneğin parfüm kokusu. Ben de hiç sevmem parfüm kokusunu mesela, ağır kokuları. Hazır yani gelmişken ağır koku demişken yani aklıma ne gelmiş? Ha, deterjan böyle yani içinde kötü Alkol gibi bazı maddeler içeren sigara gibi, deterjan falan, sıvı sabun gibi maddeleri kedilerin ulaşabileceği bir yere koymayalım. Neden mi? Çünkü kediler onu anlamayıp onu yalayabiliyorlar ve bunun yüzünden ölebilirler. Yine de dikkat ol, dikkatli olalım. Ben böyle bir şey yaşamadım fakat çünkü kedilerin ulaşabileceği bir yerdeyim. Maya da o kadar detaylı incelemiyor yerleri. Bu maddeyi, onuncu madde bana çok değişik geldi. Kediler mama ve su kabının yan yana durmasından nefret ediyormuş. Çok saçma. Dursun işte yani. Ve aynı tabağı paylaşmaktan nefret ediyorlar. Ben de öyleyim. Mesela bir insanla aynı tabağı paylaşıyor. Allah'ım, bitiyor ya yemek. Ben çok yiyen bir insanımdır şahsen. Hiç sevmem bir başka bir insanla aynı tabağı paylaşmayı. Yani kediler de bu konuda. Bana okulda bazı best friendlerim şey diyor. Neydi? Böyle kediler de ani tepki veriyor ya böyle. Şey, ben de öyle biriyim. Kedi huylu mu ne? Öyle bir şey diyorlardı. Leyla diyordu bunu. Leyla'ya sorarım ne dediğini. İşte dediğim gibi kediler yüksek ses, uykusunun bölünmesi, fazla ilgi, ilgisizlik, banyo yapmak, mamalarını paylaşmak, pis eşyalar, yolculuk yapmak, ağır koku, mama ve su kabının yan yana durması, aynı tabağı paylaşmak gibi şeylerden nefret ediyor. on ikinci maddemiz ise tırnaklarının kesilmelerinden nefret ediyorlar. Yani haklılar aslında. Çünkü onlar ağaca tırmanırken ya da başka bir şeye tırmanırken tırnakları kesildiği için rahat rahat tırmanamıyorlar. Evet, bu konuda onlarda da biraz hak vermek gerekiyor. Fakat evdeki koltuk gibi eşyaları tırmalamayın lütfen. Sizden ricamız da bu yani. Kedi. Ah kediler. Kedi sahiplerinin bildiği üzere koltuk gibi eşyaları çok tırmalıyorlar. Benim kedim benim kıyafetlerimden bir gıcık aldı herhalde. Onları tırmalıyor. Tırmalıyor derken böyle yünlü şeyleri tırnağını böyle geçiriyor. Sonra çıkartırken onun böyle ipleri bozuluyor. Bir kere bunun yüzünden Maya, Maya ile kavga etmiştim, evet. Çok kavga ediyoruz bu yüzden de. Yani tırnaklarını kestim bunun yüzünden. Hala aynı, hala aynı. Bir çare bulamıyorum. Bunu internetten de araştırdım ama denediğim şeyler pek faydası olmadı. Evet, dediğim gibi bu videom burada sona erdi. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.